Rahat ortamda, sıcak ortamda elhamdülillah amin diyemeyecek miyiz? O şeytanın tabiri caizse umutlarını, heveslerini kıramayacak mıyız? Bakarsınız ki Allah şu dualara amin hatırına çok şeyleri değiştirecek. Şeytan bunu bildiği için bizleri ne yapıyor? Aminden uzak tutmaya çalışıyor. Her zaman söylüyoruz. İmam-ı Rabbani Gaddesallahu sırrahul ali mektubunda, mektubatında büyük meşayikramlara, Allah dostlarına mektup yazdığında dua ile başlar. Ekseri mektubuna. Ve duanın neticesinde karşı tarafa şeytan amin demeyi unutturacağını bildiği için, şeytan bu dualara iştirak ettirmeyeceğini bildiği için hemen duaların peşine yazıyor ki ve yerhamullahu teala abden kâle amina. Allah bu dualara amin diyene rahmet eylesin. Amin. O mübarekler bu işi çözdüler. O mübarekler bizim amin diyemeyeceğimizi dahi çözmüşler. Duaların neticesine dua edene, duaya amin diyene Allah rahmet etsin ibaresini eklemişler. Amin. Kıymetli Müslümanlar, Allah'ım bizleri hayır olan şeylere meyleylesin. Hayırlı dualara amin demeyi nasip eylesin. İçten, kalpten, gönülden bunu arzulamak lazım. Yani amin demek için de amin demeyeceğiz. Gerçekten Allah'ım bu duayı kabul eyle ya Rabbi. Yani bu şuurda olacağız inşallah. Allah'ım cümlemizi amin demeye ve rızası üzere bir amin demeye muvaffak eylesin. Allah'ım hepinizden razı olsun.